Arkadaşlar.
Evet.
Bunlar tavuk.
Evet, biz şu an nereye geldik kızım?
Tepeye.
Tepeye. Neredeyiz biz şu an? Peri bacalarındayız değil mi kızım? Evet, peri bacalarından manzarayı da göstermek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Bak karşı taraf manzara. Biz şu an tepeye çıktık, seyir tepesine, değil mi? Burada ne var? Biz ne bulduk burada? Ne gördük? Tavuk varmış. Evet, hadi gel tavuklara bakalım. Hadi gel. Aa, burada ne varmış? Vay, burada horoz da varmış, değil mi kızım? Civciv çok güzel.
Yumurta yapmış.
Aa, yumurta yapmış arkadaşlar. Bakın burada tavuklar yumurta yapmış. Horoz da var. Bu da yavruları değil mi kızım?
Evet.
Çok tatlılar değil mi?
Evet.
Ne yapıyorlar?
Oturuyorlar.
Evet kızım. Yan tarafta ne var? Yan tarafa da bakalım mı ne var? Gel bakalım yan tarafta ne varmış. Evet, yan tarafta ne varmış? Aa, bu güvercin varmış burada arkadaşlar. Burada güvercin varmış bakın. Göstersene kızım güvercini.
Bak.
Aa, uyumuş. Gel kızım bak burada yumurtaları göster. Güvercinler yumurta yapmış bak. Güvercinler burada yumurta yapmış. Bakın bu da yumurtaları. Bir zaman sonra yavruları olacak yumurtalar değil mi kızım? Yumurtadan çıkacak yavruları. Ada hayvanları çok seviyor. Siz de seviyor musunuz? Bir sonraki videomuz için bizi takip edin. Hadi hoşça kal de kızım.
Başka kal.